Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, toplantıların, haberlerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta HSBC Portföy'le konuşuyoruz. Ali Bey ve İbrahim Bey konuklarımız her ay olduğu gibi. Hoş geldiniz Ali Bey, İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bu hafta Merkez Bankaları Haftası <laughs> olarak da nitelendirilebilirdi aslında. Çok önemli kararlar alındı. İlk önce Fed'in faiz kararını konuşalım istiyorum ben ve İbrahim Bey'e yönlendirmek istiyorum ilk soruyu. Fed aslında beklendiği gibi faizi sabit tuttu, arttırmadı. Fakat işte politika toplantısının arkasından yayınlanan karar metninde gene o şahin duruşa devam ettiğini görüyoruz. İşte belki bu sene bir faiz artırımı daha gelebilir. Bunun mesajlarını verdiler. Aynı zamanda da 2024'te işte 4 faiz indirimi değil 2 faiz indirimi olabileceğine dair bir söylemleri vardı. Ekonominin hala çok güçlü olduğunu, enflasyonun yapışkan olmaya devam ettiğini vurguladılar. O nedenle o temkinli duruşlarına devam ediyorlar. Peki yani bunların piyasalara yansımaları nasıl olacak İbrahim Bey? Yabancı hisse senetlerine, altına, onlarda çok hızlı düşüşler gördük dün. Burada biz hani yukarı yönlü hareketleri ne zaman görmeye başlayacağız? Bunu çok merak ediyoruz açıkçası.
FED tabii sizin de belirttiğiniz gibi beklemede kaldı. Bu defa faizi değiştirmedi ama yıl sonunda FED yetkilileri ortalamada %5.6'ya ulaşmasını öngörüyordu. Hedef faiz aralığının orta noktasının. Şimdi bu tahminin değiştirilmediğini gördük. Sizin de yine belirttiğiniz gibi gelecek sene sonu için, yani gelecek sene içinde 4 tane 0.25 puanlık faiz indirim bekliyordu FED üyeleri kendileri ortalamada ama şimdi 2 tane beklediklerini görüyoruz yeni projeksiyonlarla beraber. Bu açıdan yani aslında bir anlamda Fed'in vermek istediği mesajı ben şöyle değerlendiriyorum. Evet, enflasyon düşebilir. Reel faiz bir miktar enflasyon düşmesiyle artabilir ama biz hemen faizleri çok hızlı bir şekilde indiremeyiz. Çünkü hani çeşitli nedenleri var bunun. Enflasyon fiyatlama davranışları bir miktar bozuldu. Ücret artışları halen görece yüksek seviyelerde. Enflasyon hedefine göre, %2 civarındaki enflasyon hedefine göre. Bunun dışında örneğin hizmet fiyatlarında ya da şöyle söyleyeyim, hizmet sektöründe ücretler konuşulurken genelde hep geçmiş enflasyona bakılır.
O yüzden hizmet enflasyonu katılık gösterir. Yani hani hizmet enflasyonu düşmesi önemli bir zaman alır. Bu tür faktörler de var. O yüzden FED şu mesajı da vermek istedi bence. Yani hani enflasyon düşüyor, düşmeye devam edebilir ama faiz indirimlerini önemli ölçüde hani çok ciddi büyüklükte faiz indirimleri yapmak için erken olabilir. O yüzden gelecek seneki 4 faiz indirimi tahmininin 2 faiz indirimine çekilmesini ben önemli buluyorum. Çünkü FED fonları vadeli kontratları piyasasına baktığımızda aslında halen karar sonrasında, yani bugün itibariyle piyasanın daha fazla faiz indirimi fiyatladığını görüyoruz. Gelecek senenin tamamı için. Orada halen bir farklılık var. O yüzden Euro dolar paritesinde, sterlin dolarda, ons altında ve ABD hisse senedi piyasalarında karar sonrası negatif bir hareket gördük. Bugün de bu hareketin devam ettiğini görüyoruz. Hani bu farklılığın kapanması açısından, yani önümüzdeki dönemde piyasa Fed'in Fed yetkililerinin işaret ettiği ortalama fiyatlamaya gelebilir faizler konusunda. O yüzden belirttiğim gibi hani ons altın, euro dolar paritesi ve sterlin dolarda ve tabii ABD hisse senedi piyasalarında şirketlerin borçlanma maliyetlerinin hani kısa sürede düşmeyeceği beklentisiyle bir miktar daha negatif seyir görülebileceğini düşünüyorum ben kısa vadede. Tabii bir de şu var, yani aslında piyasayla FED arasında fiyatlama açısından çok çok büyük bir farklılık olmadığını da görüyoruz. Zaten geçtiğimiz haftalarda da Euro dolar paritesinde de önemli bir aşağı yönlü fiyatlama olduğunu görmüştük. Avrupa Merkez Bankası'nın faizi, mevduat faizini %4'e çıkardıktan sonra burada artık tutabileceği beklentisiyle. Çünkü orada da öyle aslında şöyle bir mesaj gördük. Hem açıklamada hem Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamalarında mevduat faizlerinin geldiği seviyeler enflasyonda düşüşe yardımcı olacak seviyelerdir şeklinde bir açıklamaları oldu. Yani aşağı yönlü hareket devam edebilir. Euro dolar, ons altın, sterlin dolarda ya da ABD hisse senedi piyasalarında, ama bu fiyatlama zaten önemli ölçüde yapılmıştır diye düşünüyorum ben. O yüzden etkinin çok kalıcı olmadığını görebiliriz. Yani geçtiğimiz dönemde gördüğümüz gibi hani paritede bir gibi seviyeler ya da altında seviyeler beklemiyoruz biz. Ama sınırlı da olsa aşağı yönlü hareket kısa vadede devam edebilir şeklinde bir görüşümüz var.
Evet. Evet, kısa vadede devam eder ama ondan sonrasında bu fiyatlandığı için yukarı yönlü hareket görebiliriz. Tabii ki olağanüstü bir haber, bir değişiklik olmazsa diye de belki söyleyebiliriz. Peki İbrahim Bey, bugün de bizim Merkez Bankamızın toplantısı vardı ve bizde de bu sefer Sürpriz bir karar gelmedi. 500 baz puan bekliyordu piyasa zaten. Politika faizimiz %30'a çıktı. Politika metnine baktığımız zaman da işte fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın kontrol altına alınması için bu parasal sıkılaşmanın devam ettirileceğine dair ifadeler vardı. Aynı zamanda da işte son birkaç haftadır petrolde yaşanan fiyat artışına işaret edildi. Bir de enflasyon beklentilerindeki bozulmayla ilgili bir enflasyonda yukarı yönlü hareketin de aslında olabileceği, bir baskın olabileceğine dair vurgular olduğunu görüyoruz. Burayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Buranın piyasalara etkisi nasıl olur? Yani buradaki faiz artışının devam ediyor olması yatırım araçlarını nasıl etkiler genel olarak?
Bloomberg anketinde yani genel beklenti zaten faizin 5 puan arttırılmasıydı ve Merkez Bankası 5 puanlık bir faiz artışı yaptı. %30'a çıkardı faizi. Sadece bir katılımcı hatırladığım kadarıyla 6 puanlık bir faiz artışı bekliyordu. Fakat hani son günlerde acaba Merkez Bankası yukarı yönlü bir sürpriz yapar mı beklentileri oluştu piyasada. Ama Merkez Bankası 5 puanlık bir faiz artışı yapmayı tercih etti. Şimdi burada tabii Merkez Bankası'nın sunduğu gerekçeler faiz artışının 5 puan yapılması konusunda tabii aslında genel olarak konuşulan sebepler. İşte bu vergi artışlarının etkisini gördük. TL'de değer kaybının etkisini gördük. Fiyatlama davranışları bozuldu ve enflasyon Temmuz ve Ağustos'ta aylık enflasyon %9'un üzerinde açıklandı her birinde. Yani aslında bunlar tarihsel olarak baktığımızda çok yüksek seviyeler. Ve Merkez Bankası şunu dedi aslında, hani biz bu faiz artışını bu gelişmelerin fiyatlama davranışlarını bozmasını engellemek için yaptık. Bu benim tercümem tabii. Benim okuduğumdan yaptığım yorum. Fakat onun kadar önemli olan bir şey daha var. Yani hani Merkez Bankası aynı zamanda şunu söyledi. Yani biz bu etkileri önemli ölçüde Temmuz ve Ağustos'ta gördük. Evet, kesinlikle öyle, yani Eylül'de enflasyon, aylık enflasyon %9 gibi bir rakamda gerçekleşmeyecek. Belki %5'e yakın bir rakam göreceğiz. Fakat şöyle bir şey var, yani hani Merkez Bankası'nın Eylül'de aylık enflasyonun yavaşlayacağına dair yaptığı atıf aslında bir miktar hani benim hisse senedi piyasalarına baktığımda gördüğüm, yani anladığım Merkez Bankası'nın faiz artışlarını yavaşlatabileceği şeklinde yorumlandı. Yani bugün hisse senedi piyasalarına baktığımda ben yayından önce şunu görüyorum. Genel olarak bir yükseliş var. Sanayi şirketleri geçtiğimiz haftalarda bir miktar negatif performans göstermişti bankacılık hisselerine göre. Bunun da bugün için en azından tersine döndüğünü görüyoruz. Yani piyasada şöyle bir beklenti oluştu bence bu PPK kararında Eylül'de aylık enflasyonun yavaşlayabileceği ifadesiyle beraber. Merkez Bankası faiz artış hızını yavaşlatabilir. Hani önümüzdeki aylarda, belki önümüzdeki ayda 2,5 puana düşürebilir faiz artış hızını. Geçen ay 7,5 puan yapmış faiz artışını. Bu ay 5 puan yaptı. Belki önümüzdeki ay 2,5 puan yapacak. Ama yine de yüksek seviyeler aslında. Hani %5'e yakın bir Eylül enflasyon rakamı tarihsel olarak baktığımızda halen yüksek. Ama ben de bu ifadeyi Merkez Bankası'nın faiz artışlarını yavaşlatabileceği şeklinde değerlendiriyorum. O yüzden önümüzdeki haftalarda özellikle belirttiğim gibi bankacılık sektörü dışındaki sektörlerde bir miktar negatif performans görmüştük. İşte Merkez Bankası'nın faiz artışlarını 5 puan üzerinde tutabileceği beklentileriyle ya da Merkez Bankası faiz artışı yaptığında tabii şu anda kurumsal kredilerde faiz sınırı da %70'e gelmiş durumda. Hani teminat almadan bankalar faizi kurumsal krediler için %70'e kadar çıkarabilir. Bunlar tabii finansman maliyetleri açısından, şirketler açısından olumsuz tabii. Ama bu Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili kullandığı ifadeler sonrasında bu tarafta acaba bir rahatlama olabilir mi? Merkez Bankası acaba sıkılaştırmayı yavaşlatacak mı? Beklentilerin oluştuğunu düşünüyorum. Eğer bu beklentiler tabii devam ederse tabii bankacılık sektörü için çok negatif bir şey yok bence açıklamada. Çünkü 5 puan faiz artırıldı ama zaten belirttiğim gibi aslında kredi faizlerinin limit olarak yansıması çok daha fazla oluyor bu katsayılardan dolayı vesaire. Yani böyle bir ortamda artık sanayi şirketlerinin de bir miktar hani belki bankacılık sektörü de pozitif performans göstermeye devam edecek. Çünkü orada marjlar, faiz marjları bankalar lehine açılmaya devam ediyor ama sanayi şirketleri de bir miktar olumlu performans gösterebilir diye bekliyoruz biz. Tabii bu ne kadar kalıcı olur? Yani çünkü şöyle bir şey var. Hani Merkez Bankası şunu söylüyor. Biz miktarsal sıkılaştırma yapıyoruz diyor. Önümüzdeki dönemde belki kredilerle ilgili Merkez Bankası yeni adımlar atabilir. Hani kredi büyümesini belli sektörlere kanalize edebilecek ya da belli segmentlere kanalize edebilecek. Ve hani bu etkinin çok sanayi şirketleri üzerinde çok uzun süreli olmadığını görebiliriz. Ama ben Merkez Bankası kararı sonrasında en azından kısa vadede sanayi şirketleri ya da bankacılık sektörü dışındaki sektörlere de olumlu yansıma olabileceğini düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz İbrahim Bey. <clears throat> Ben buradan Ali Bey'e dönmek istiyorum. Ali Bey, siz nasıl değerlendiriyorsunuz ve tabii ki yatırım fonlarına yansımaları nasıl olacak? Burada sizin ön plana çıkartmak istediğiniz, ön plana çıkarttığınız daha doğrusu HSBC portföy olarak fonlar hangileridir?
Birazcık varlıkların hareketlerinden bahsedeyim isterseniz. İbrahim bir giriş yaptı. Bugün Merkez Bankası kararından sonra hisse senetlerinde pozitif bir gidişat görüyoruz. Sanayi son birkaç gündür zayıf performansını tersine çevirmiş durumda. Ama belki biraz daha orta vadeli bakmak lazım. Asıl soru muhtemelen Merkez Bankası'nın bu faiz arttırım patikasını nerede sonlandıracağı ve o noktaya geldiğimizde enflasyonun nereye kadar çekilmiş olacağı ya da en azından enflasyon beklentilerinin 2024 için nereye kadar çekilmiş olacağı. Bir miktar bugün daha güvercin bir mesaj görüyoruz Merkez Bankası'ndan. Dolayısıyla piyasada oluşan fiyatlamalar, mesajlar sanki bu faiz artırımlarının yıl sonunda 35'ler civarında bir yerde sonlanacağı bir süreliğine en azından. Bu hisse senetleri için aslında çok da negatif olmayan bir senaryo. Endeksin geneli için konuşayım. Açıkçası bunun temel nedeni zaten mevduatların 40'lar ve üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hisse senedine ya da başka finansal enstrümanlara alternatif teşkil edecek en temel yatırım aracı mevduat ve mevduatın da fiyatlamasını çok fazla değiştirmeyecek bir faiz arttırım patikası var bunun gördüğümüzde. Dolayısıyla genel olarak hisse senetleri için olumlu diyebiliriz. Bir de başka bir nokta belki hisse senetleri için bu hafta öncesinde hafta başında yaşadığım satışlarla birlikte FK 5'lere kadar çekildi. Endeksin Türkiye ortalamasının 8'lerde olduğunu hatırda bulundurmak lazım. Biz ortodoks para politikasına ne kadar yaklaşırsak, ne kadar daha öngörülebilir, daha dengeli bir politika oluşturursak 8 FK'ya da o kadar yaklaşırız. Dolayısıyla hisse senetlerinin potansiyel getirisi potansiyel mevduat getirisinin üzerinde olmaya devam edecek. Tabii ki arada oynaklık olacaktır, dalgalanmalar olacaktır, sektörel farklılıklar, haberler olacaktır. Ama genel olarak hisse senetleri açısından olumlu bir gidişatın olduğunu söyleyebiliriz. Sektörel bazda aslında bir önceki döneme göre düşünmekte fayda var. Bundan kastım bugün sanayi daha iyi performans gösteriyor ya da en azından bankalara göre beraber hareket ediyor diyebiliriz ama önümüzdeki dönemi düşünürsek relatif olarak bankacılık karlarının, bankacılık bilançolarının geçmiş döneme göre daha iyi geleceğini söyleyebiliriz.
Bunun temel nedeni aslında bankaların kredi verirken biraz daha ellerinin rahat olacak olması. Yani buradaki cap faiz artışlarıyla birlikte, buradaki üst sınır faiz artışlarıyla birlikte yukarı geliyor. Kredi miktarı zaten bu oranın düşük olması nedeniyle kısıtlanmıştı. Bir isteksizlik vardı bankalarda. Bu yerini daha aktif bir kredi piyasasına bırakacak. Dolayısıyla bankacılık gelirlerinin geçmiş döneme göre daha iyi olacağını söyleyebiliriz. Bir bankacılık adına belki diğer bir pozitif faktör de geçmiş yıllarda olduğu gibi yine enflasyon endeksli kağıtlar tarafından ekstra gelirler yazılacak. Sene başındaki enflasyon beklentimizle şu andaki enflasyon beklentimiz arasında ciddi bir fark var. O ciddi yukarı fark bu kağıtların değerlemelerini de yukarı alıyor. Dolayısıyla hem krediler tarafından hem eldeki portföydeki tahviller açısından bankalar biraz daha rahat hareket edecekler. Evet, artan faizlerle maliyetler artıyor. Ancak varlıklar tarafındaki faizler de bir o oranda yukarı geliyor. Geçmişe göre daha iyi bir pozisyona gelecek bankalar diye düşünüyoruz. Benzer şekilde belki olumlu etkilenebilecek bu süreçte başka bir sektörün telekom sektörü olduğunu düşünüyoruz. Yenilenen kontratlarıyla birlikte bundan sonraki dönemde de enflasyonun 2024'ten bahsediyorum, 2023 kadar yüksek olmayacağı, yavaşlayarak gideceği bir dönemde geriden gelen kontrat fiyatlamasıyla iyi bilançolara sahip olacağını düşünüyoruz telekom sektörünün. O yüzden fonlarımızda ağırlıklı yer veriyoruz. Perakende sektörünün selektif şekilde yine olumlu olacağını düşünüyoruz. Bunlar bizim en öne koyduğumuz sektörler hisse senetleri açısından. Bir de belki faiz piyasasından da bir parça bahsetmek lazım. Uzun süredir bu şeyin dışında, konuşmaların dışında. Ancak uzun vadeli tahvillerin geldiği seviye ve işte bu hafta olan ihalelerle birlikte geldiğimiz seviye yatırımcı ilgisini çekecek bir seviye. Hatta işte ihaleden sonra en uzun tahvilin faizinin yaklaşık 2 puan düştüğünü görüyoruz. Bu çok uzun zamandır görmediğimiz bir şeydi. Dolayısıyla şimdilik odağımızda hala hisse senetleri ya da işte kısa vadeli faiz enstrümanları olsa da yavaş yavaş tahvilin de varlık bazında bir yer alabileceğini düşünüyoruz.
Kısaca varlıklarla ilgili görüşlerimiz bu şekilde. Biraz fonlardan bahsedecek olursam,
Evet. Hı hı.
bu bahsettiğimiz hisseyle pozitif ancak işte kısa vadeli faizlerin de yüksek olduğu dönemde en uygun bu döneme yatırım fonumuz olarak biz HSA'yı öne çıkarıyoruz. HSBC Portföy Değişken Fon. HSA ortalamada %50 hisse senedi taşıyor. %50 de faiz enstrümanlarına yatırım yapıyor. %50 hisse senedine yatırım yaptığı için hisse seçiminde 5'e 40, %10 gibi kurallara çok fazla takılmadan istediği portföyü oluşturabiliyor. Ve bu hisse senedinde oluşan volatiliteyi de faiz portföyüyle birlikte dengeleyebiliyor. Yani bu ortamdaki en uygun yatırım aracının aslında HSA olduğunu düşünüyoruz ileriye doğru baktığımızda.
Evet.
Potansiyel getiri olarak HSA oldukça iyi bir yerde duruyor. Bunun yanına HKR'den bahsedebilirim. Kırmızı hisse senedi fonu. Bu bir serbest fon olması nedeniyle yine seçimlerini çok rahat yapabilen bir fon. HKR ortalamada %100 hisse senedi taşıyor. Biraz daha risk alabilen, böyle geçen hafta yaşadığımız gibi çekilmelerde korkmadan yatırım yapabilen müşterilerimiz için belki HKR uygun bir fon diyebilirim. Çünkü burada yine kaçınmak istediğimiz zaman riskten vadeli işlemleri oldukça fazla kullanabiliyoruz. Hisse senedi oranını belli bir seviyeye kadar çekebiliyoruz. Bu 70'lere 80'lere kadar çekebiliyoruz yine VİOP marifetiyle. Piyasaların iyi gitmesi halinde, hisse senedi piyasaların iyi gitmesi halinde, momentumun oluşması halinde de yine hisse senedi exposure'ını %100'ün üzerinde de taşıyabiliyoruz. Dolayısıyla fırsat gördüğünüz anda HKR'de giriş için oldukça iyi bir yatırım aracı.
Hı hı.
Bunların yanına belki HMG'yi ekleyebilirim. Bu da bir serbest fon.
Evet. HMG'ye geçmeden Ali Bey, ben hemen HSA ile ilgili bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun. Tabii ki.
HKR'de VİOP işlemi de yaptığınızı söylemiştiniz. HSA için de aynı şekilde bir koruma sağlıyor musunuz VİOP'la?
Tabii. HSA'daki hisse senedi dağılımını da, varlık dağılımını da oldukça aktif yapıyoruz aslında. Burada da VİOP işlemlerini çok sık kullanıyoruz. HSA sürekli minimum %51 hisse senedi taşıyor spotta. Ancak vadeli işlemlerle birlikte hisse varlığını, hisseye direkt exposure'ını %30 ile 70 arasında tutuyor. Dolayısıyla VİOP'un yine HSA'da oldukça aktif olarak kullanıldığını söyleyebilirim.
Evet. Peki HSA %51 hisse senedi taşıyorsa bir değişken fon olmasına rağmen vergi avantajı var mı, muafiyeti?
Evet, belirttiğiniz gibi HSA'nın bir yıl süreli yatırımcısı olursanız bu bir yılın sonunda vergi muafiyeti kazanıyorsunuz. Tabii parça parça alımlarda ilk giren ilk çıkar mantığıyla birlikte bu uygulanıyor. Ama bir yıl süreyle HSA fonunu elinizde tutarsanız vergi muafiyetine sahip oluyorsunuz. Sıfır stopaja daha doğrusu sahip oluyorsunuz. Bu da yine HSA fonunun başka bir avantajı. HKR'de de aynı avantaj söz konusu. Orada da 80'in altına indiğimiz zaman mutlaka VİOP işlemlerini kullanıyoruz. HKR'de sürekli bir vergi muafiyeti var. %0 stopaj var. Dolayısıyla bunlar uzun vadede ciddi avantajlar. Yatırımcıların getirilerinin uzun vadede birleşik şekilde ilerlemesini sağlayan çok önemli avantajlar. Yani bu açıdan oldukça tavsiye edebilirim vergisel avantajları olması nedeniyle.
Evet, buyurun, HMG'den bahsediyordunuz.
HMG fonundan da bahsedeyim. HMG fonu da yine minimum %80 hisse senedi taşıyan bir fon. Ancak HMG fonu endeksin yönünden bağımsız hareket eden, elindeki spot hisse portföyünü tamamen vadeli işlemlerle hedgeleyen, yani ne kadar hisse taşıyorsa o kadar vadeli işlem tersine pozisyon alarak getiri yaratmaya çalışan bir fon, mutlak getiri fonu. Buradaki getirinin iki kaynağı var aslında. Bir tanesi endeksten daha iyi seçim yaptığınız sürece siz bu ekstra getiriyi yaratmış oluyorsunuz. Onun yanında da vadeli işlemlerde içerisinde bir faiz barındırıyor doğal olarak fiyatlamanın getirdiği bir özellik. O faiz getirisini de kazanmış oluyorsunuz. Dolayısıyla siz endeksten ne kadar daha iyi hisse seçerseniz ve piyasalardaki özellikle swap piyasalarındaki faizler burada VİOP'ta oldukça fazla kullanılıyor. O faizleri yansıtıyor VİOP piyasası da. O faizler ne kadar yüksek olursa sizin fondaki getiriniz o kadar yüksek oluyor. Tabii ki hisse senedi piyasasının sürekli yukarı gittiği 2022 gibi ya da işte bu Haziran başından beri yaşadığımız piyasa gibi piyasalarda HMG'nin getirisi HKR kadar olmuyor, HSA kadar da olmuyor. Ancak mutlak getiri fonu piyasa düştüğü zaman da getiri yapabilen bir fon. Mesela 2023'ün ilk 3 ayında HMG oldukça iyi performans sergiledi. Fonun kuruluş süresinden bugüne baktığımızda da yaklaşık bu böyle 2,5 yıla yakın bir süreç, hatta 3 yıla yaklaşan bir süreç. Bu süreçte ortalama %50'nin üzerinde bir mevduat eşleniğiyle gittiğini görürsünüz. Bu da Türkiye'de ki mevduat seviyelerini düşündüğümüz zaman ya da işte TL cinsi kısa vadeli faizleri düşündüğümüz zaman oldukça iyi bir getiri. Yani siz biraz volatiliteye açık olabilirseniz borsanın yönünden hariç, hisse senedinin yönünden hariç bir fona yatırım yaparak, hisse senedi fonuna yatırım yaparak yine sıfır stopajla %50 gibi bir getiri potansiyeline sahip olursunuz. Tabii ki geçmiş getiri gelecek getirinin bir garantisi değildir. Bu yanlış anlaşılmasın. Bu fonun geçmiş performansı ama test ettiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla, piyasaların şartlarıyla bu fonun getiri kapasitesi buralarda. Bu geçen sene de böyleydi, ondan önceki sene de böyleydi. Dolayısıyla HMG'yi de yine volatilitenin yüksek olacağı, işte kısa vadeli faizlerin yüksek olacağı bu dönemde tavsiye edebiliriz. Son olarak da bir de fon sepeti fonundan bahsedeyim, HBN fonundan. Bu bahsettiğim hisse senedi fonlarının, HMG'nin, diğer yatırım fonlarının içinde bulunduğu bir fon sepeti fonu HBN. İçerisinde hisse senedi, yerli hisse senedi oranı baktığımızda işte %20 ile 40 arasında değişen, yurt dışı varlık, döviz varlık oranı yine 30 ile 50 arasında değişen, bu varlık dağılımı aktif yönetilen ve bu dönemde yine stopaj muafiyetine sahip bir yatırım fonu HBN'de. Biraz daha volatil piyasaların beklendiği dönemlerde, yani momentumun kırıldığı, işte biraz hissenin, biraz dövizin, biraz kısa vadeli faizlerin getiri yaptığı dönemlerde bu getirilerin hepsinden faydalanmak adına, riski dağıtmak adına kurduğumuz bir fon. TEFAS'a açık bir fon. Yani HSBC müşterisi olsanız da olmasanız da HSBC portföyün model portföy varlık dağılımını yansıtacak şekilde bir yatırım enstrümanına sahip olabilirsiniz. Onu da sağlamanın yolu HBN fonuna yatırım yapmak.
Evet. HBN hangi yatırımcılara uygun?
Burada tabii oynaklık aslında hisse senedi fonlarına göre biraz daha düşük. Çünkü varlık çeşitlendirmesi yapıyor. Genel tanım olarak bir orta riskli yatırımcıya uygun bir fon diye söyleyebilirim. Varlık dağılımı olması sebebiyle dönem dönem bazı içerisindeki varlıklar iyi getiriler yapıyorlar, ondan faydalanıyor. Diğer dönemlerde de düşüşlerini sınırlı tutarak uzun vadede ekstra getiri yaratabiliyor. Yani yine de bu sene başından beri baktığınız zaman yaklaşık %50-51 civarında bir getirisi var. Bu hem dövizdeki hem hisse senedindeki getiriyi yansıtmış durumda. Bu önümüzdeki dönemde de yine içerisindeki kısa vadeli faiz enstrümanlarıyla ya da kısa vadeli faizlere yatırım yapan diğer yatırım fonlarının etkisiyle yine ekstra getiri yapabilecek kapasitede bir fon.
Evet, biz de bu tür volatilitenin arttığı zamanlarda aslında izleyicilerimize hep fon sepeti fonlarına bakmalarını muhakkak söylüyoruz. Hem de vergi avantajı da 31 Aralık'a kadar devam ediyor. Ne zaman alırsanız, ne zaman satarsanız satın, 31 Aralık'a kadar alırsanız bu vergi avantajından da faydalanabiliyorsunuz diye de ben de eklemiş olayım. Çok teşekkür ederim Ali Bey, İbrahim Bey, çok çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için, aktardıklarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyoruz. Hoşça kalın.